Merhaba değerli futbol severler. Bugün futbol adına son derece ideal bir hava var. Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de bana yorumlarıyla destek olacak. Bu maçta kaliteli bir futbol izleyeceğimizi düşünüyoruz. Real Madrid Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Ve takım arkadaşına göndermek istediği yerden pas az farkla taca çıktı. Kötü bir taç atışı kullandı. Juan Sebastian Veron yakaladığı boşluğu değerlendiriyor. Bir anlık dikkatsizlik nedeniyle bu fırsattan yararlanamıyor. Kale vuruşu. David Beckham ve Owen topla buluştu. Son. Valverde. Gareth Bale. Harika bir müdahaleyle topu kazandı. De Bruyne. Rafinha. Ronaldo. Galatasaray. Ronaldo gole çok yakın. Kaleci kurtarış yaptı ama topu elinde tutamadı. Michael Owen. Michael Owen. Tam zamanında araya giriyor. Ronaldo. Ve Eusebio. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Hala kaleyi deneyebilir. Ve aradıkları golü buluyorlar. Üstün bir oyun sergilemenin meyvesini aldılar. Santral oyun tekrar başlıyor. Real Madrid bir gol geriden gelmeye çalışacak. Michael Owen. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Son. İleri uçta top çevirerek savunmayı dengesiz yakalamak istiyorlar.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az 3 dakika ekleniyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Would the club secretary please note Mr. Moon has left the building.
Real Madrid teknik direktörü oyuncu değişikliği yapacak. Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Michael Owen. Michael Owen. Juan Sebastian Veron. Hızlı bir kontratak olabilir. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı.
Goal for the visitors, number 5.
Fark 2'ye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar. Ve bu pas hedefini bulmuyor. Saka. Michael Owen. Michael Owen. Galatasaray topu rakipten kapıyor. Havadan göndermeyi düşündü. Valverde oradan vurursa gol olur. İnanamıyorum. Bunu nasıl kurtardı? Marquez rakibin pasına geçit vermedi. Ronaldo gole çok yakın. İyi pozisyon aldı ve topu uzaklaştırdı. Galatasaray rakip kaleye doğru ilerliyor. Şimdi hızla atağa çıkıyor. Tehlike geçmiş değil. Ve top ağlarda farkı bire indiren gol geliyor. Oyun yeniden başlıyor. Skor 2-1. Rakibini geçti gitti. Saka. Höller. Saka topu alıyor. Alexander Arnold. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 10 dakika. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Real Madrid taraftarları yaptıkları tezahüratlarla oyuncularını motive etmeye çalışıyor. En azından skoru eşitleyen golü bekliyorlar.
Kesin galibiyet için büyük fırsat. Ve maçın bitiş düdüğü geliyor. Real Madrid bugün kaybederek hayal kırıklığı yaşıyor.
Ladies and gentlemen, thank you for coming. Have a safe journey home.
Bugün rakiplerine karşı orta saha kontrolünü pek sağlayamadılar ve bir farkla boyun eğdiler.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız. Güzel bir mücadele izlemeyi umuyoruz. Artık her şey hazır ve söz sırası sahadaki yıldızlarda olacak.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Giorgio Chiellini. Son. Giorgio Chiellini topu kontrol ediyor. Son topla buluşuyor. Ruud Gullit. Ve rakibini eksiltiyor. Kaleyi sert şutla yoklamak istese de tutturamadı.
Hedefin yakınından bile geçmedi top.
Eusebio.
Can the owner of the red hatchback blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately?
Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler.
Thank you.
Ruud Gullit. Ronaldo. Galatasaray topu kaptırdı. Ronaldo. Eusebio. Uzaktan çok sert bir şutla kaleyi yokluyor ama isabetli olmuyor.
Bazen bunları denemek gerekir. Kaleyi tutsa gol olabilirdi.
Lilian Thuram. Rafinha topu alıyor. Topla buluşan Beckham. Ginola ve Gullit topla buluşuyor. Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar. Şimdi eşitliği bozabilir ve maçın ilk golü geliyor.
Ve şimdi golü yeniden izleyeceğiz.
Goal for the host, number 9.
Falsolu göndermeyi tercih ediyor ve çok şık bir vuruş yapıyor. Kaleci için hiç kolay bir top değil.
Gareth Bale. Topu sürerek ilerliyor. Skoru eşitleme şansı. Ve top ağlarda gol! Kısa bir süre içinde skora denge geliyor.
Goal for the visitors, number 8. The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Acaba Galatasaray bu yarıda nasıl bir oyun ortaya koyacak? Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı. Theo Hernandez. Topu kontrol eden Gullit. Son. Cruyff. Galatasaray topu kaptı. Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Müdahale başarılı. Bu topu değerlendiremeyip kaybettiler. Galatasaray rakip kaleye doğru ilerliyor. Topu içeriye doğru ortalayabilir. Ceza sahasında temiz bir müdahale. Kalecisine geri dönüyor. Ronaldo. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor. Kaleci Friki iyi takip ediyor ve topu tutmayı başarıyor.
Bu arada bu bölümde tribünlerin desteği artmış durumda. Takımlarının bir gol bularak öne geçmesini istiyorlar.
Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor. Ginola, Rafinha ve Rafinha topu aldı.
The fourth official has
Cruyff gol pozisyonuna girdi. Kaleci kurtarış yaptı ama topu elinde tutamadı. Ve offside bayrağı kalkıyor. Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Mücadele beraberlikle sonuçlanıyor.
İki takım da üstünlük kurmak için büyük bir mücadele verdi ama bence maçın hakkı beraberlikti. Güzel bir rekabet izledik.